Bana bir şimşek çak. Ortalık fena karanlık. Yüreğim örtülüyor. Ağır bir dalgınlığa genişliyorum. Durmadan değişen o mevsimde dağlarda kalın, omuz omuza bulutlar. Çok fena kalabalık. Ellerim çıplak. Bana bir şimşek çak. Kötü bir tuzaktayım. Bilmem ne yapsak. Aklımda, fikrimde onlar. Yaşlı ve genç, erkek ve kadın korkularıma tutsak. Bana bir şimşek çak. İçim içime sığmıyor artık. Vahim bir çağrışımdan daha vahimini atlamaktayım. Bana bir şimşek çak. Belki fena halde yanılmaktayım. O ince kız çocuğu gün doğmadan her sabah bir hapishaneden bir nezarethaneye kelepçeli götürülüyor. Dudakları titrek, gözlerinde bu. Bilmem ki nasıl anlatayım. Bağışlanmaz suçu dünyayı sevmek. Bir de o adını bile bilmediği kıvırcık saçlı devrimci öğrenci. Fakülte kapısında vurulmuş, yağmurun altında çıplak. Bana bir şimşek çak. Çok yanlış anlaşılmaktayım. Hesabım yanlış bir mahkemede görülüyor. İçimdeki zemberek boşandı boşanacak. Yaşamak mı gerek yoksa unutmak mı? Şaşırmaktayım. Gaiyef, yoldaş ne olacak? Gaiyef yoldaş Sibirya sürgünü. Elinde bir mektup, eski yazıyla artık yüzünü bile unuttuğu karısından, burnunda sadece kokusu var. İlkbahar kadar müşfik, sonbahar kadar yumuşak. Gaiyef, yoldaş ne olacak? Avrasya'da hala mazlumların uğultusu. Kısa bozkır atlarının nallarından gizli kıvılcımlar ki etrafa saçılıyor. Azatlık mermileridir. Çekirdekleri çelik, cehennem gibi sıcak. Bana bir şimşek çak. Sala veriliyor görünmez minarelerden. İzmir'de istibdatı yaşamaktayım. Bir yangın soluğu sokak içlerinden, kordon boyunda muzaffer atlılar. Fahrettin Paşa'nın süvarisi. Bana bir şimşek çak, yolumu aydınlatacak. Gazinin gözlerinden mavi bir şimşek. Kuva-i Milliye mavisi. Aynı emaneti taşımaktayım. Hürriyet ve istiklal benim kaderimdir. Çünkü hain, sinsi ve korkak aynı düşmana karşı savaşmaktayım.